Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaman belirten edatlar olan in, on, at kullanım rehberini inceleyeceğiz. Tanımımızı okuyalım öncelikle. İngilizce'de küçük ama çok önemli kelimeler vardır. Bunlar in, on, at sıkça karşılaşırız. Zamanı ifade etmek için doğru edatı seçmek cümlenin anlamını tamamen değiştirebilir. Doğru kullanım sayesinde günlük konuşmalar ve yazılar daha akıcı olur. Teker teker inceleyelim şimdi. Daha geniş zaman dilimleri için aylar, yıllar, mevsimler ve yüzyıllar için in kullanılır. Buna dikkat ediyoruz. Belli bir sürenin içinde anlamını verir. Örneklerimize bakalım. In two thousand twenty yani iki bin yirmide manasını söyle, katıyor. In the morning sabahleyin demek için. In July Temmuz'da. In the twenty-first century yirmi birinci yüzyılda şeklinde kullanılıyor. Ona bakalım. Günler, tarihler ve özel günler için kullanılır on. Tam o gün anlamını taşır. Örneklerimize bakalım. On Monday, pazartesi günü. On my birthday, doğum günümde. On July fifteenth, on beş Temmuz'da. On Christmas Day, Noel gününde şeklinde kullanılıyor. At kullanımına bakalım. Belirli saatler ve kesin zaman dilimleri için kullanılır. Tam o anda anlamını verir. Örneklerimize bakalım. At five o'clock, saat beşte. At noon, öğlen vakti. At midnight, gece yarısında. At the weekend, hafta sonunda. Ee, şey, bu ama şöyle bir durum var. Ee, İngilizce at the weekend bu şekilde kullanılıyor. Karşılaştırma tablomuza bakalım. In, ay, yıl, mevsim, yüzyıl için kullanılır. İçinde D D anlamını verir. two thousand twenty-four in winter bu şekilde kullanılır. Yani iki bin yirmi dörtte ve kışta gibi demek için D D, iki bin yirmi dördün içinde ya da iki bin yirmi dörtte kışta falan demek için kullanılır. On gün, tarih, özel günler içinde kullanılır. Üzerinde D D anlamını katar. On Monday, e, pazartesi gününde şeklinde kullanılıyor. On May one, e, bu da hani işte Mayıs'ın birinde şeklinde buradaki D D bu şekilde kullanılıyor. At'e bakalım, saat kesin an verir. D D anlamına, D D anlamına gelir. Tam şu saatte anlamına gelir. At seven P M yani saat yedide, at noon gece yarısında şeklinde kullanılır. Özel durumlarımız zaten bizi aslında burada kafamızı karıştıranlar oluyor. At ile kullanımlar at night geceleri. Genel kullanımda in the night denmez. Böyle bir şey yok. Yani genel kullanım at night şeklinde kullanılır. At the weekend hafta sonu, bunu söylemiştim zaten. At Christmas, at Easter özel dönemlerde ama özel gün on Christmas Day. Şimdi şu şekilde dönemlerde at, işte at Christmas diyoruz. Ama at, e, Christmas Day demek istediğimiz zaman on kullanıyoruz. Günlerde on kullanıyoruz ya. O yüzden dönemlerde kullandığınız zaman at ama günler, özel günlerde kullandığınız zaman on.
In ile kullanımlar in the morning, in the afternoon, in the evening ama e, in night diye bir şey yok. At night oluyor. Buna dikkat edelim. Bu bir istisna. Bu zaten karşımıza çıkabilir. Night'ta at geliyor. Hani bu bir istisnadır. Bunu böyle kullanıyoruz. Ona geçelim. On time tam zamanında. In time vaktinde geç kalmadan. Bunların ikisi farklı anlam. Bunlara uyarıyı verdik zaten. Buna dikkat edelim. On holiday tatilde. On the weekend hafta sonu. Bu da e, United Amerikan İngilizcesine göre kullanılıyor. Dikkat edilmesi gerekenler İngiliz İngilizcesi ve İngilizcesi gösterebiliyor. Buna dikkat edelim. Ee, örnek verelim. İngiliz İngilizcesinde at weekend söylemiştim ya bir önceki at kısmında. Ama Amerikan İngilizcesinde on the weekend şeklinde kullanılıyor. Ee, in the end sonunda, sonuç olarak şeklinde kullanılır. At the end bir şeyin sonunda, örnek film, yani mesela at the end of the film diye söyleyebiliyoruz. On time tam vaktinde demek, in time gecikmeden ucu ucuna demek. Bunları karıştırmayalım. Bunların farklı anlamları var. Çok yakınlar ama farklı anlamları var. Sizin için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi almak için blog sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın.